Herkese merhaba, adım Oğuzhan. MaestroPanel geliştiricilerindenim. Bu videomuzda nihayet MaestroPanel'in kurulum adımlarını size anlatmaya çalışacağım. Ama öncelikle biraz kurulum konseptinden bahsetmek istiyorum. MaestroPanel'in 3. parti yazılım desteği modüler bir yapıya sahip olduğu için bu modülerliği kurulum aşamasında da kullanıcıya yansıtmak istedik. Buna bağlı olarak da kullanıcının sadece ihtiyacı olan modülleri ve modülün yönettiği servisi sunucuya indirip kurmasını sağlayan bir yapı tasarladık. Tasarladığımız bu yapıyı da kolay bir şekilde kullanıma sunmak için halihazırda birçok yazılımın ve sunucunun kurulabildiği Web Platform Installer üzerinden gittik ve iş akışımızı WebPI üzerine kurguladık. Hani kısacası MaestroPanel kurulumunun tümü Web Platform Installer üzerinden gerçekleşebiliyor. Şimdi MaestroPanel'i WebPI üzerinden nasıl kurabiliriz birlikte bakalım. Öncelikle WebPI'yi sunucumuza indirip çalıştırmamız gerekiyor. Bunun için de Microsoft.com web sitesi üzerinden Web Platform Installer sayfasına gelip hemen yükle butonuna tıkladığınız zaman aktif hale getirebilirsiniz WebPI'yi. Zaten ufak bir dosya. Run dediğiniz zaman sunucuya kurulup aktif hale geliyor. Gördüğünüz gibi WebPI üzerinden kurabileceğiniz birçok sunucu bileşeni, open source içerik yönetim sistemleri ve araçlar mevcut. Tabi bu içerik Microsoft'un default olarak sağladığı feed'den geliyor. MaestroPanel'in kurulum içeriğini burada görmek için kendi özel feed adresimizi WebPI'ye tanımlamamız lazım. Bunun için de WebPI'nin Options bağlantısına tıkladıktan sonra açılan ekrandaki ilk text box'a MaestroPanel'in WebPI adresini girmeniz yeterli. Hemen girelim. repo.maestropanel.com/feed şeklinde. Daha sonra add feed dedikten sonra tamama tıklayarak işlemi tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi MaestroPanel yukarı bir tab şeklinde geliyor. Şu anda yazılım desteği verdiğimiz tüm paketler buradaki içerikte mevcut ve kurulumu hazır. Artık MaestroPanel kurulumuna başlayabiliriz yani. Yalnız kurulum aşamasında dikkat etmeniz gereken tek konu en önce MaestroPanel Agent'ın kurulmasıdır. O yüzden biz de ilk önce MaestroPanel Agent'ın kurulumuna başlayalım. Bunun için Management bölümünde Management kategorisindeki bağlantıya tıklayıp MaestroPanel Agent'e erişiyoruz.
Bu adımda add dediğimiz zaman MaestroPanel'e agent'ı yüklemek istediğimiz web API söylemiş oluruz. Ardından install butonu ve sözleşmeyi onaylıyorum butonuna tıkladıktan sonra sihirbaz ile karşılaşıyoruz. Burada agent'ın hangi değerlerle çalışacağını soran birkaç ekranla karşılaşacağız. İleri diyelim. İlk ekranımızda Agent Username ve Agent Password parametreleri sorulur. Bu parametreler web uygulamasından agent'a güvenli bir şekilde erişim sağlamak için gerekli olan hesaba tekabül ediyor. Onları da hemen buradan girelim. Şifreyi de güçlü bir şifre seçerseniz her zaman iyidir. İleri dediğimde ise iki parametre daha karşımıza gelecektir. Burada dikkat edilmesi gereken parametre IP or host address parametresidir. Çünkü agent çalışmaya başladıktan sonra sadece bu IP adresine ya da host adına gelen isteklere yanıt verecek şekilde çalışıyor. Yani sunucuda tanımlı başka bir IP adresi varsa agent o IP adresini görmezden gelir. Buraya tanımlanandan başka bir host adı ile erişme denerseniz de erişemezsiniz. Ben buraya sunucuda tanımlı olduğunu bildiğim bir tane IP adresini yazıyorum. Ve diğer parametreye geçiyorum. Virtual Host Path, Shared Web Hosting için alakalı olan bir parametredir. Sunucu üzerinde açacağınız web sitelerinin root path'idir kısaca. Her site bu klasörün altında açılır ve güvenlik anlamında da özel erişimler burada belirttiğiniz klasöre göre ayarlanır. Sunucu üzerinde IIS modülü varsa önemlidir. Yani herhangi bir web server yoksa bu path herhangi bir işlev kazanmaz. Daha sonra MaestroPanel'in sunucuda hangi path üzerinde kurulacağını seçiyoruz. Default olarak gelen program files'ın altındadır. İleri dediğimizde de kurulumu onaylıyoruz ve kurulumu tamamlıyoruz. Agent kurulumu gerçekleştikten sonra Agent'ın ve diğer modüllerin daha stabil çalışmasını garanti altına aldığı için sunucuyu restart etmemizi her zaman öneririm. Zaten Agent kurulumundan da sonra da restart zorlamak için bir seçim yapmanız isteniyor. Burada restart ettikten sonra Agent kurulumumuz tamamlanır ve kullanıma hazır hale gelir. MaestroPanel Agent kurulumundan sonra artık rahatlıkla ihtiyacımız olan veya planladığımız modülleri sunucu üzerine kurabilmemiz mümkün. Bunun için yine WebUI açıp MaestroPanel tabına gelmeniz yeterli.
Daha sonra istediğiniz modülün üzerine gelip Add butonuna basıp kurabilirsiniz. WebPI üzerinde modüller teker teker kurulabileceğini gibi aynı anda birden fazlasını seçip de kurmanız mümkün. Yani şu şekilde. Ama biz her iki senaryoyu da ayrı ayrı göstermek istediğimizden önce tek modül kurulumu ve daha sonra da çoklu modül kurulumunu göstermek istiyoruz. Bunun için öncelikle bir web modülünü kurabiliriz. Hemen WebPI üzerindeki kategorilerden web'e tıklayıp karşımıza çıkan kayıtlardan da modülü seçili hale getiriyoruz. Daha önce Agent'ı kurduğumuz için bu tür modüllerin kurulumunda herhangi bir parametre istenmez. O nedenle kurulumu son derece kolaydır. Kurulum için Add butonuna tıklayıp ardından da Install butonuna, arkasından da onay butonuna tıkladığımız zaman kurulum otomatikman başlar. Eğer sunucu üzerinde IIS kurulmamışsa MaestroPanel bunu sizin için kurup optimum seviyede kullanmanız için konfigüre edecektir. IIS daha önce sunucu üzerinde varsa da konfigürasyon işlemleri yapıp web serverınızın daha iyi çalışmasını sağlayacak şekilde getirecektir MaestroPanel. Burada kurulumumuz gördüğünüz gibi tamamlandı ve kullanıma hazır hale geldi. Modülün kurulup kurulmadığını yine WebPI üzerinden web kategorisine geldiğimiz zaman görebilirsiniz. Durumu installed ise kurulmuştur. Burada ekstradan kaldırma işlemiyle alakalı, yani modülü kullanmak istemediğinizde yine klasik kontrol panel üzerindeki program ekle kaldır ekranından MaestroPanel IIS 7.5 modülünü seçip kaldır dediğiniz zaman kaldırılmış olur. Daha önce de belirttiğimiz gibi WebPI üzerinden MaestroPanel modüllerin hepsini seçip kurmamız mümkün. Şimdi bu senaryoyu uygulayacağız. Ona göre kuruluma başlayacağız. Öncelikle sol taraftaki kategorilerden seçmeye başlayalım. Agent'ı zaten kurmuşuz. Development bölümünden Hosting'in ASP.NET özelliğini aktifleştirelim. Birçok müşterinin de klasik ASP'de web sitesi olduğunu bildiğim için klasik ASP'yi de özelliklere dahil ediyorum. Arkasından da PHP desteği vermeye karar verdiysem de tüm PHP paketlerini seçiyorum. Web server olarak da IIS 7.5 varmış. Onun desteği. Onu da ekliyorum sisteme. Mail server olarak Manageable 5 modülü varmış. Bunu da mail server olarak sisteme ekliyorum.
Ve de hosting'in çalışması için tabii ki bir DNS server'a ihtiyacımız var. Burada Microsoft DNS Server yazılım desteği varmış şu an için. Bunu da ekliyorum. Bunların hepsini aynı sunucuya kuracağız. Tabii bunları farklı farklı sunuculara da kurulması mümkün. SQL Server olarak da hem MySQL hem MS SQL Express Edition varmış 2008. Ben sadece MS SQL 2008 Express'inin R2 sürümünü kurmak istiyorum. MySQL'i kurmayacağım. Daha sonra ihtiyacım olursa kurarım. FTP olarak da FTP Publishing Services varmış Microsoft'un IIS'e entegre olabilen. Bunu da ekliyorum ve yaklaşık 11 tane paketim seçilmiş hale geliyor. Bunları hepsini bir anda kurmak için Install butonuna basıp onay verdikten sonra kurulum gerçekleşiyor. Şu anda yazılım desteğimiz az olduğu için MaestroPanel temel işlemleri yerine getirecek şekilde çalışacak. Fakat ileriki zamanlarda kullanıcının hosting servisini tasarlarken her kategoride birden fazla seçeneğin olacağını hatırlatmak isterim. Bunun için çalışmalarımız var. İlerleyen her versiyonda her kategorinin altına birden fazla seçenek gelecek. Burada modülleri direkt repository'den çekip bilgisayara, sunucuya kuruyor. Sunucudan da kurulum çalıştırıyor. Herhangi bir parametre istemez. Çünkü daha önce agent zaten nasıl çalışacağını biliyor. Yaklaşık 11 paketin 6'sını kurdu şu anda. Daha ASP.NET modülünü kuruyor. Teker teker tüm modülleri kuruyor. Herhangi bir parametre sorgusu olmaksızın. Bu sistem yöneticisi açısından da iyi bir şey. Yani hepsini seçip kur dediğiniz zaman panel sizin için bütün sistemi kurup optimizasyonu gerçekleştiriyor ve optimum hosting hizmeti vermenizi sağlıyor. Gördüğünüz gibi bütün paketler kullanılabilir hale geldi. Başarılı bir şekilde kuruldu. Bu çoklu senaryoyu da böylece göstermiş olduk. Gördüğünüz gibi tüm paketlerin kurulu olduğunu ve platform installer'dan görebiliyorsunuz. Kurulumla ilgili diğer bir önemli nokta ise bütün bu modüllerin yönetimi ve işleyişini sağlayan web uygulaması, yani MaestroPanel Web Management Service. Bu servis web uygulaması şeklinde IIS üzerinde çalışabilen, 3 seviye erişim yetkisi tanımlanabilen, yani admin, reseller ve domain olarak MaestroPanel'in ön yüzüdür. Sağladığınız hizmetler bu panel üzerinden yönetilir ve müşterileriniz bu panele giriş yapıp aldıkları hizmetleri kullanırlar.
Bunu yine WebPI üzerinden yüklemeniz mümkün. Bunun için WebPI'yi açtıktan sonra yine MaestroPanel tabı, arkasından da Management kategorisinin altında erişebilirsiniz. Yine kurulumu klasiktir. Add deyip install deyip arkasından onayladığınız takdirde panel sizin için bunu kurar. Gördüğünüz gibi yüklendi. Biraz bu panelden bahsedelim. IIS üzerinde kendini MaestroPanel isminde kaydeder. Genel normalde standart bir hosting gibi davranır. Ve 9715 portu üzerinde çalışır. Gördüğünüz gibi herhangi bir konfigürasyon yapmadan direkt karşınıza geldi. Login ekranı geldi. Kullanıcı adı default olarak admin'dir. Şifre ise password'tür. Bu bilgilerle panele giriş yapıp servisleri kolay bir şekilde yönetilmesi mümkün olmuş oluyor.
Keep it gangsta, y'all. Keep it gangsta. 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 I wanna thank you all. I wanna thank you. I wanna thank you all.